Acı haberi sosyal medya hesabından duyurdu. Ünlü şarkıcı Doğuş meleğimizi yitirdik dedi. Şarkılarıyla pop müziğin sevilen isimlerinden biri olan Doğuş, sosyal medya hesabından yaptığı duygusal bir paylaşımda acı haberi duyurdu. Azerbaycanlı Hoşkadem Hidayetkızı'nın annesinin hayatını kaybettiğini açıklayan ünlü şarkıcı üzüntüsünü takipçileriyle paylaştı. Paylaşımın ardından Doğuş'a ve eşine çok sayıda başsağlığı mesajı geldi. Güçlü sesiyle müzik sektöründe yer edinen Doğuş, 2014 yılında Azerbaycanlı sunucu Hoşkadem Hidayetkızı ile hayatını birleştirmişti. Mutluluklarıyla magazin manşetlerini süsleyen çiftin 2016 yılında ise Arda ve Arın isimli ikiz oğulları dünyaya geldi. Sosyal medya hesabından sık sık ailesiyle fotoğraflarını paylaşan ünlü şarkıcı son olarak acı acı haberi sosyal medya hesabından paylaştı. Doğuş kayınvalidesinin vefat haberini gece annemizi kaybettik, meleğimizi yitirdik. Acımız büyük, öncelikle eşime, kardeşlerine ve tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum notuyla takipçilerine duyurdu. Başarılı şarkıcıya çok sayıda başsağlığı mesajı geldi. Öte yandan Doğuş'un ikizleri de şarkıcı olma yolunda. Geçtiğimiz aylarda Babam adlı yeni parçasını müzikseverlerle buluşturan 49 yaşındaki iki çocuk babası şarkıcı Doğuş açıklamalarıyla dikkat çekmişti. Baba sevgisini tatmadan büyüyen Doğuş, Babam şarkısını yazıp bestelemenin duygusal dünyası çok önemli bir yeri olduğunu söylemişti. Kendisi iki çocuk babası olan Doğuş özel hayatıyla ilgili samimi açıklamalarda bulunurken ikizlere Arda ve Arın ile ilgili de oldukça iddialı konuşmuştu. Azeri gazeteci ve sunucu Hoşkadem Hidayetkızı ile evli olan Doğuş'un yeni şarkısı hakkında ben o baba sıcaklığını hiç yaşamadım. Şimdi Arda ve Arın adındaki ikizlerime yeni bir baba olmak için yaşıyorum. Bu şarkıyı da kendimi oğullarımı yerine koyarak onların kalbinden, onların dilinden bana yazılmış olarak hazırladım. Kendimi çocuklarımın yerine koyarak şarkı yazdım. Umarım her zaman olduğu gibi bu şarkıda yüreklere dokunmayı başarırım açıklamasını yapmıştı. Ancak ünlü şarkıcı kayınvalidesini kaybettiğini açıkladı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.